Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Halk Edebiyatı genel özelliklerinin ikinci dersindeyiz. Bu dersimizde anonim edebiyat, aşık tarzı edebiyat ve tekke tasavvuf edebiyatının genel özellikleri üzerinden devam edeceğiz. Şimdi öncelikle biz geçen ders demiştik ki halk edebiyatı aslında e, İslam etkisiyle gelişen bir edebiyattır. Keza divan da öyle. Yani halk edebiyatı da divan edebiyatı da İslam etkisine gelişen edebiyat başlığı altında kendisine yer buluyor. Halk edebiyatı yirmiye kadar devam ediyor. yirminci yüzyılda hala etkileri var. Ama divanın en büyük ve en son yüzyılı zaten on dokuzuncu yüzyıl. Onun için divan on dokuzuncu yüzyılda sona ermiş oluyor. Divanın kendi içinde anlayışsal olarak belli başlı ayrımları olmayacak. Ancak halk edebiyatının üç farklı anlayış farkı var. Birincisi anonim tarzı halk şiiri, ikincisi aşık tarzı halk şiiri ve üçüncüsü de tekke tasavvuf şiiri olmak üzere üç farklı eğilim var. Şimdi bu eğilimleri, eğilimlerin özelliklerini tek tek konuşmaya başlayalım. Öncelikle anonim edebiyat geleneğini biraz gözden geçirelim. Şimdi anonim edebiyat denilince anonim kelimesini bizim bilmemiz lazım. Anonim, kendi içerisinde bilinmezlikler içeren, yani şairleri çok belli değil, yazılan eserlerin kaynağı belli değil, sözden söze, dilden dile aktarılan ürünler. Bu kavram sorularda çok fazla karşımıza geliyor. Sözden söze, dilden dile. Sözden söze, dilden dile. Hatta bazen şey diyorlar, kulaktan kulağa. Hani bu yolla aktarılmış eserler zaten ne olacak aslında? Anonim olacak. Ama anonim edebiyatı olduğunu vurgulamak için bazen sözden söze yayılan edebiyat veya dilden dile yayılan edebiyat veya kulaktan kulağa yayılan edebiyat şeklinde karşımıza gelme ihtimali olabiliyor. Ee, anonim ürünlerin tabii ki yazarı belli değil. Bunların başında mani, ninni, türkü, ağıt, tekerleme ve bilmece geliyor aslında. Onun için bunları tek tek e, kısa kısa bahsedelim. Şimdi maniler yedili hece ölçüsünde söylenen türler ve biz mani türlerini zaten göreceğiz e, nazım şekilleri kısmında. Maniler genelde bizde her konuda söylenirler ve aklımıza en çok kazınan mani örnekleri zaten Ramazan ayında söylenen işte iftar ve sahur vakitleri, özellikle sahur, hani sahura kaldırma olaylarında çok fazla karşımıza geliyor. Ramazan davulcularının kullanmış olduğu bir yöntem. Ninni genelde zaten çocukları uyutmak için söylenen şiirler bütünlüğü olarak karşımıza çıkıyor. Pek çok ninni, mani, türkü derlemesi zaten e, şu anda çok fazla var. E, son yıllarda bunların araştırmaları yapılmış bazı profesörler tarafından.
Türküler e, halkın duygularını, düşüncelerini ifade edecek bir türdür aslında türküler. Yani günümüzdeki şarkıların aslında karşılığı, bütün duyguları ifade eden, kültürden beslenen, saz ile icra edilen ürünler olarak karşımıza çıkıyor. Tabii türkünün teknik özellikleri var ve bazı diğer özellikleri var. Bunları nazım şekilleri kısmında tekrar göreceğiz. Ağıtlar, ölenler, ölenlerin ardından yazılan şiirler, ölüm şiirleri olarak karşımıza gelir. İslam öncesi saguların devamıdır. Ağıtların bir kısmı aşık tarzı edebiyatta koşmalarla beraber yer alırken diğer kısmı ise anonimdir, yani bilinmezdir. Onun için ağıtı biz şurada da göreceğiz. Mesela anonimde de ağıtlar var, anonim olmayan ağıtlar da var. Onun için ağıtlar gerek aşık edebiyatında gerekse anonim edebiyatta kendisine yer buluyor. Tekerlemeyi biliyoruz. Tekerleme şu an genelde konuşma eğitiminde kullanılan bir şey. Genelde belli bir ses üzerine baskınlık kurup bu sesi insanların çıkarabilmesini sağlamak amacıyla kullanılan bir şiir türü aslında. Karşımıza genelde de böyle gelir. Eğer konuşma becerisini geliştirmek amacıyla gibi bir ifade gelirse veya belli bir ses üstünlüğüne dayalı bir tür derse o sesi vurgulama, o sesi çıkartma, diksiyon, telaffuz gibi vurgular varsa karşımıza tekerleme gelmeli. Bilmece ise belli bir insanı veya belli bir eşyayı, varlığı nitelendirmek ve karşı tarafa o varlığı buldurmak için kullanılan bir yöntemdir. Bilmeceyi zaten çoğumuz biliyoruz. Anonim edebiyatın genel çerçevesi bu şekilde. Şimdi aşık edebiyatına bakalım. Aşık edebiyatında olay biraz daha saz, söz ve aşık üçgeninde gelişiyor. Şimdi saz aşıkları var. Saz aşıkları tabii ki meydanlarda doğaçlama, irticalen saz çalan insanlara verilen isimlerdir. E, aşık kolları da zaten yörelere göre aşıkların gelişiminden kaynaklı oluşan bir oluşumdur. Şimdi aşık kolu diye bir kavram var. Erzurum aşık kolu, işte Şenlik aşık kolu, bazı e, kolları şairlerin kendisi kurmuştur. E, bölge bölge, yöre yöre aşıklar tarafından kurulan e, bazı kollar vardır. Peki aşık kolu ne anlam ifade eder? Yani aşık kolunun görevi nedir? Aşıklar tarafından kurulan bu kollar aşığın eğitim verdiği bir okuldur aslında. Şimdi burada fiziki bir mekan olarak okulculuk çok gelişmiş değil, yani modern eğitim anlamında söylüyorum bunu. Daha çok aşıkların belli başlı oluşturduğu bir grup vardır, gruplar vardır. Aşıkların kendi edebi anlayışını, kendi şiir söyleme geleneğini yansıttığı ve devam ettirdiği, diğer nesillere aktardığı işte bu oluşumlara biz aşık kol diyoruz. Onun için aşık kollarında yetişenler yetiştiği aşığı nitelendirir. Yani o aşığı aslında temsil eder daha doğrusu.
İşte aşık kolları bu işe yarıyor. Yani aşığın e, aslında kendisinden e, eğitim alan aşıkların temsil edildiği bir oluşumdur. Bu tren gibi düşünebilirsin, trenin vagonları gibi. Yani herkes, bu kollardan geçen herkes bir öncekinin anlayışını yansıtır ve asıl ana kimin koluysa, mesela Aşık Şenlik'in koluysa Aşık Şenlik'in anlayışını devam ettirir. Bu şekilde aşıklarımız kollar oluşturmuş. Mesela Erzurumlu Emrah kolu var. Şimdi Erzurumlu Emrah kolundan geçen bir aşık varsa o zaman onun edebi anlayışı zaten Erzurumlu Emrah'la birebir e, örtüşmek zorunda. Çünkü ondan gelmiş. Yani ondan geçmiş, onun eğitiminden, onun tedrisatından geçmiş. Tedris, tedrisat, eğitim anlamına gelir. Kavramı bilelim. Aşık kolları da böyle bir amaca hizmet ediyor aslında. Şimdi usta çırak ilişkisinden daha önceki videoda bahsetmiştik biraz. Usta çırağı biraz detaylandıralım. Şimdi usta çırak ilişkisi şöyle. Ustalar köy köy dolaşırlar, usta aşıklar. Köy köy dolaştıktan sonra günümüz O Ses Türkiye'si gibi düşün. Üç tane jüri üyesi var. Karşısına yarışmacı geliyor, türküsünü söylüyor. Kim türküyü güzel söylüyorsa onu alıyorlar. Şimdi O Ses Türkiye havasını bir düşün. Üç tane jüri üyesi var, üç tane aşık var. Bu aşıkların karşısına sıra sıra genç çocukları getiriyorlar. Çocuklara doğaçlama e, türkü söyletiyorlar. E, saz eşliğinde. Tabii biraz yeteneği varsa ortaya çıkıyor orada. Hani çok çok yetenekli olmasını beklemiyorlar da. O yeteneği gösterebiliyorsa devam ediyor. Ve e, başarılı olan çocukları alıyorlar. Bunlar ileride usta aşık olma yolunda ilerliyor. İşte bu gelişim çizgisine biz diyoruz ki usta çırak ilişkisi. Yani aşıklar genelde bu şekilde yetişmiş Anadolu'da. Ve başarılı olan aşıklara, yani bunların belli başlı evreleri var. İşte ustalık, e, en son evre. Önce çıraklıktan başlıyor. Çırak, kalfa ve usta şeklinde. Aşık ustalaşınca kendisine bir diploma veriliyor. Bu diplomaya ise icazetname adı veriliyor. Yani şurada gördüğünüz icazetname aslında e, o kişilerin, yani çırakların kendisinin artık usta aşık olduğunu nitelendirilmesi amacıyla ona verilen bir belgedir. Yani icazetname artık çırakların usta olduğunu nitelendiren bir belge niteliğidir. Bunu taşır. Bu şekilde icazeti bilelim. Bade içmeyi de şöyle açıklayalım. Şimdi bade içme geleneği şu. Bade içmenin bazı aşamaları var. Hazırlık, rüya, uyanış ve ilk deyiş diye dört farklı aşama var şimdi bade içmekte. Hazırlık aşaması şöyle. Önce aşık rahat edeceği bir yere gider. Bu bazen bir çeşme başı oluyor, bazen bir evin odası oluyor, bazen yolun ortasında bir yer, bazen de bir tarla. Yani köy ve pastoral hayatı düşünürsek herhangi bir yer olabiliyor. Aşığın kendini rahat hissetmiş olduğu bir yer olması bizim için önemli. Dediğim gibi bu kaynakların bazılarında, yani bazı örneklerinde bunların çeşme başı var, yolun ortası var, tarla var ve evin odası var. Şimdi aşık neyse badeyi rüyasın, bu bade içme olayı rüyada gerçekleşiyor. Önce hazırlık evresinde tabii bir, bir uykuya dalış var yani.
Uykuya daldıktan sonra böyle bir pir görünümlü adam geliyor, aşığa bir e, içecek ikram ediyor. Aşık bu içeceği içerse artık aşık olma yolunda ilerlemeye başlıyor. Ama içmezse hani kısa bir süre sonra uyanıyor. Şimdi içti mesela, içtiği varsayalım, içtiğini. İçti. Bir süre sonra işte kendisine bir değişimler gözlemliyor. Böyle hayaller görüyor, seraplar görüyor, farklı rüyalar görüyor, sevgilisini görüyor. Değişik değişik rüyalar görüyor ve bu kırk güne kadar sürebiliyor rüya görme aşaması. Yani uzunca bir süre uykuya dalıyor aşıklar. Sonrasında uykudan uyandığı an artık böyle olmuş bir kişi olarak, hani bir aşık olarak uyanıyor ve uyanır uyanmaz kimseyle konuşmadan en yakınındaki bir yerden saz alıyor. Yani uyandığı yerde bir saz oluyor. O bir oluşum gibi böyle bir yüklenmiş özellik gibi sazı alıyor, çalmaya başlıyor. Ve artık o gerçek bir aşık olmuş oluyor. İşte bu e, duruma biz diyoruz ki bade içerek aşık olma. Bade içme geleneği bize bunu anlatıyor. Sonrasında aşık edebiyatında tabii ki dört tane ana türümüz var. Koşma, semai, varsağı ve destan. Bunlardan ileriki zamanlarda bahsedeceğiz neyin ne olduğundan. Kısaca şöyle ifade edebiliriz. Koşmalar işte kahramanlık, güzellik, doğa gibi temaları içeren on birli hece ölçüsüyle yazılan şiirlerdir. Aynı şekilde aşk, güzellik, doğa gibi temaları, kahramanlık gibi temaları işleyen sekizli heceyle yazılan şiirler semaidir. Brebe hey hey ve kahramanlık temalarını işleyen, yani brebe hey hey ile başlayan yiğitçe, kahramanca söyleyişi olan tür varsağıdır. Varsağı genelde Varsak Türklerinden gelir. Varsak Türkleri de Toroslar'da yaşayan Türklerdir. Hepsinden bahsedeceğiz. Destanlar ise toplumun başından geçen olağanüstü bir olayın anlatıldığı türler olarak karşımıza çıkıyor. Ve tabii ki aşık edebiyatındaki aşıklara baktığımız zaman e, tam bir eğitim algısı yok. Yani bunlar eğitilmiş veya eğitim almış, tedrisattan geçmiş kimseler değiller. Bunların eğitim aldığı yerler usta çırak. Yani tek eğitim, hani tek değil de çoğunlukla eğitim bu. Ha, hiç mi okula gitmeyen yok? Tabii ki okula giden mektepli şairler de var. Biz bu okula giden mektepli şairleri de kalem şairi adı veriyoruz. O zaman bir yerde kalem şairi ifadesini görürsek, kalem şairi şu anlam ifade ediyor. Okula gitmiş, eğitim almış, bu eğitimi sürdürmüş ve eğitimin bazında hareket eden aşıklara biz diyoruz ki kalem şairi. Aşık edebiyatında dış etkiden faydalanmayan, herhangi bir aruz etkisi göstermeyen ve sadece heceyle yazan üç tane kişimiz var. Bunların biri Köroğlu. Köroğlu on altıncı yüzyıl. Bir diğeri Karacaoğlan. Karacaoğlan on yedinci yüzyıl. Şu an bunları bilin de bunlar önemli. Dadaloğlu ise on dokuzuncu yüzyıl. Bu üçünü bilerek buraya aldım. Çünkü üçü sadece hece ölçüsüyle eserler vermiş.
Bu özellik bizim için önemli çünkü bazıları hem hece hem aruzla eserler verecek. Bunların ayrımını yapmak önemli. Onun için karşımıza sadece hece etkisinde gelişen, sadece hece kullanan, sadece sade ölçü ve sade dil kullanan kişiler çıkarsa Köroğlu on altıncı yüzyıl diyeceğiz. Zaten Köroğlu ile beraber aşık edebiyatının temelleri atılıyor. İlk bilinen e, aşığımız Köroğlu. Sonrasında e, Karacaoğlan var on yedinci yüzyılda Köroğlu'nun bir devamı niteliğinde ve on dokuzda Dadaloğlu'yla nihayet buluyor. Bunlar sadece heceyle eser veren insanlar. Yani bunlarda o zaman diyeceğiz ki aruz etkisi yok. Bu kısım önemli. Çünkü diğer çoğu aşıkla, aşık edebiyatına bağlı kişide aslında aruz etkisi yer yer ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, ikinci dersimizde de anonim edebiyattan ve aşık edebiyatından bahsettik. Bir sonraki dersimiz olan üçüncü dersimizde tekke edebiyatı genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.